Karşılıyor, taraftarlar karşılıyor.
Yıllar sonra Avrupa kariyerimden sonra tekrar Türkiye'ye dönmek benim için çok özel. Süper Lig'de ilk oynadığım maç Fenerbahçe'ye karşıydı. Şimdi Süper Lig'e tekrar döndüm. Fenerbahçe formasıyla sahaya çıkacağım. Kendimi çok heyecanlı ve çok gururlu hissediyorum. Türkiye'nin en büyük kulübüne geldim. Bunun için çok mutluyum. Sahaya çıkmak için çok sabırsızlanıyorum. Elimden gelenin en iyisini vermeye çalışacağım. Kimsenin şüphesi olmasın. Transfer sürecinde de Dzeko ile sık sık konuşmuştuk. Sürekli ne zaman geliyorsun diye. Ben de biraz sabretmemiz gerektiğini söyledim. Ve sonunda bugün geldim. Çok mutluyum. İyi hissediyorum. Roma'da da onunla çok güzel zamanlarımız geçti. Artık buradayız, birlikteyiz. Ben daha çok attıracağım. O da gol atacak. Hem ikimiz birlikte aynı şeyleri yapacağız. Umarım en iyi şekilde bunu gerçekleştiririz. Düşündüğüm zaman Avrupa kariyerimde artık 7 yıl oldu neredeyse. Ve sürekli menajerimle konuştuğumda artık yeni bir macera, tekrardan ülkeme dönme isteğini söylemiştim. Ve zaten sık sık görüşmeler olmuştu yazın. Şu an buradayım. Kendimi iyi hissediyorum. Tekrardan ülkeme döndüm. Fenerbahçe'yi şampiyon yapmak istiyorum. En büyük hedeflerimden bir tanesi bu. Özgüveni yüksek bir futbolcuyum. Zaten sahaya çıktığımda bunu herkese göstereceğim. Süreç biraz tabii benim açımdan da stresli oldu ve çabucak takıma katılmak istiyordum. Biraz Almanya kampında Marsilya'dayken sürekli kafam buradaydı. Sürekli konuşuluyordu. Bir 2-3 haftalık süreç oldu. Ama en önemlisi şu an burada olmam. Gerçekten bir an önce takıma katılmak istediğim için kendi açımdan da benim için çok stresli geçti. Sürekli düşünmek zorundaydım. Ve bazı çekincelerim vardı Marsilya'da antrenmanlara çıkarken. Ve şu an buradayım, tekrardan geldim. Sağ olun, teşekkür ederim.
Son olarak fiziksel durumun nasıl Cengiz?
Fiziksel durumum her zaman iyi durumdayım. Şu an hazır olduğumu düşünüyorum. Tabii bir an önce takımla antrenmanlara katılmak istiyorum. Maçlara çıkmak istiyorum. Dediğim gibi şu an kendimi iyi hissediyorum. Fiziksel olarak da durumum iyi. Hiçbir sıkıntı yok.
Hoş geldin tekrar.
Hoş bulduk.
Yılmaz, ışığın geliyor Yılmaz.